Ne var lan? Küçük velet. Adındır küçük velet de. Abi PUBG vs geleceğim mi? Tamam lan. Ama bak 40'a 0 yenildiğinde de ağlamazsın. Yok ağlamam ağlamam, merak etme. Ulan madem öyle bunu sen iste lan. O zaman hadi başlayalım. Sen beni sinirlendirdin oğlum. Bunu yapmayacaktım. Lan hayır. Ay mal mısın? Niye oturak da oturmuyorum? Canım öyle istiyor oğlum, sana ne? Allah Allah. Ne var yani? Tamam öyle olsun. Hile açayım da şunu bir yeneyim. Hadi lan başla. Abi bekle, ben de telefonumu almadım. Kes lan, ne telefonu? Sen bir kere veletsin oğlum, senin tabletin var. Aynen abi, bekle bakalım. Kim yeniyor kim yenmiyor. Ben yeneceğim oğlum tabii ki de. PUBG'de benden iyisi yok oğlum. Ben Sasuke'yim. Tamam abi. Ben de Doğukan Bani. Oğlum Doğukan Bani kimmiş Sasuke varken. Kes lan. Sen Doğukan Bani'yi bilmiyorsun. Doğukan Bani kim oğlum? Doğukan Bani çok başka bir şey. Oğlum ikisi nerede? Hatta ikisi birebir yani. İkisi vs atmıştı. Ama kimin yendiğini hatırlamıyorum. Kimin yendiğini hatırlamıyorsan boş boş konuşma. Evet tamam. Evet tamam. Bir saniye. Evet tamam, kes ya, başlat. Ulan bunu sen istedin lan. Hadi bakalım başla. Tamam abi başla. Hadi abi baş. Hadi bakalım. Başlasın. Hop şuradan bir gidelim. Abi bu arada TDM atıyoruz ha. Kardeşim onu ben de biliyorum. Bu arada abi şu silahları, şunları almak yok. Niye alamıyoruz lan? Ortadaki silah almak var sadece. Ama hadi TDM gel M4 vs atak. E tamam abi M4 atacağız işte. Tamam ortadaki silah almak da yasak. Tamam başla bakalım. Hı. Bakalım beni buradan görecek mi? Şuradan dikizi açalım.
Oo. Ay gördüm. Salak ya, yukarıya sprey atıyorsun. Abi geber artık ya, geber. Oğlum neredesin sen? Bekle onu arkalayayım. Hop buradayım. Lan zıplayarak geliyor çocuk. Git lan. O. La burada kaldım. Hı. Hı. Geber lan geber. Lan yumrukla da alacağım artık. Lan hayır. Al al öl öl öl. Hayır lan hayır. Yumrukla da alırım lan ben de. Ölsene lan. Senin canın kaç? 100 mü 200 mü? Bu ne? La ölmüyor. Ya öf, ilk sayıyı abim aldı ya. Sen 1-0 bir şey olmaz. Neyse ben şimdi bütün viktörlük becerilerimi kullanarak buraya çıkacağım. Şöyle çıkalım. Nasıl çıktığımı kimse bilmez. Ben bilirim. Şurada yere yatalım. Ama ne kadar iyi Victor'um ya. Abim bunu görse beni paramparça eder. Şuradan da bir izleyelim. Ne yapıyor diye. Neyse biz de gidelim artık. Bu nerede lan? Hiç ses kasamıyorum. Buradayım. Neyse şu ortadaki şeyi alayım. Yani şunu alayım. Hani almayacaktın abi? Lan sen kimsin? Lan o ne? Hayırdır sen kimsin? La VS'ye kim geldi? Kimse. Bir saniye. Kardeşim.
Yuh yuh, sen oraya nasıl çıktın? Abi kim? Allah'ım yarabbim. Kim osurdu ya? Şöyle arkadaşlar. Oğlum, eli burada kaldı. Olamaz. Elim kaldı. Oğlum sen orada ne yapıyorsun? Bekle lan. Lan ne oluyor? Şimdi. Viktörlüğün bu kadarı gözükmemiştir. Erangel Viktörler ağlıyor. Hı hı Jezi, Jezi ağlıyor Jezi. Kes lan. Lan bu nasıl Viktörlük? Abi vazgeçtim, ben makroyum. Oha, ne makrosu? Makro da yuh. Tut tut. 1-1 oldu. Bir tane. Oo. Lan. Lan. Silahım. Silahım gitti. Oo. Olamaz. Lan silahım nasıl gitti benim? Tamam lan, gizlene yumruk atacağım. Veya da şu ortadaki silahı alayım. Çünkü o oradaki zırhını aldı. Ben niye ortadaki silahı almayayım? Hı. AVM. AVM'yi çekelim. Uy. Hadi abi göster. <clears throat> Oo. Yes, bu sayıyı da ben aldım. Lan yeter artık, gene bu sayıyı aldı. Oo, hayır. Oo.
Niye? Al lan. Bak yine geliyordu. Çok yakından vuruyor çocuk. Ama AVM ile M4'ü yenemezsin. Bal gibi yenerim. Yakın fight'ta yenemezsin. AVM ile bir tane kaçırdın. Oo. Abi ne oldu? Bu sende bir AVM etkisi mi yarattı? AVM olduğu için olabilir mi lan? Senin silahın da buradaymış salak. Adındır salak. Yetti ama yetti ya. Olamaz. İki mermim kaldı. Oo. Ya delireceğim. Yetti be yetti. O o o. Abi ne oldu ya? Skor 5'leri mi gördü? Evet lan. Gördü. 5 oldu. 5 oldu. Ya 5-1 oldu. Hiçbiri gelmedi. Gelmedi. Olamaz. Mermim bitti. Bırak. Bir süre sonra gelir bu ortadaki silah. Neyse kendimi patlatmam lazım. Yoksa ölürüm. Aha. Sis atıp abimi öldüreceğim. Hayır sis değil. Sis değil. Sis değil de ne olabilir? Bu işte sis bu. Flash bombasıymış bu neyse. Hı? Abimi yumruklayacağım. Lan bu ne? Ya ne bugün birisi böyle bir şey yaptı. Oo! Lan ne oluyor? Aha. Gel lan buraya. Hı. Oo. Tamam abim şimdi doğmadan hemen benim kendimi öldürmem lazım. Yoksa abim gelecek. Hemen şuradan bir S4. Oo.
Ulan, ulan bak gene öldürdü. Tamam lan, bu saatten sonra başlayalım artık. Allah, abim başladı. Öf, bana sökmez. Dur lan, şurayı kaskı alayım. O seviye 2 idi, seviye 3 oldu. Aa bekle, ortaya bir tane silah geliyor. Aha, ortaya minigun geldi. Minigun da birazcık abartı. Yetti lan. Ulan bu saatten sonra sana saymayı yok. Tamam abi, hadi ağlama ağlama, oyna. Ulan geber. Yetti ama be, yetti. Hani bomba çekmek yasaktı lan? Maç öncesi konuşmuştuk. Bomba çekmek yasaktı. Yerli sis attı. Beni yumrukladı. Sonra kendini bombayla patlattı. Sırf ölmesin diye. Ay senin gibi. Öldüm. Aa. Oo. Aa, bir bakıyoruz. Kardeşim ölmüş. Piu. Neredesin lan? Neredesin? Sana diyorum abi. 31 dersem çık. AMK desem çıkma. 31. Çık lan. Çıkmayacağım. Niye çıkmıyorsun gerizekalı? Adındır gerizekalı. Boş yapma abi. Çık diyorsam çık işte. Aynen, biz de öl diyene ölelim değil mi? Olur olur. Öl. Sen öl lan. <laughs> Sen öl abi sen. Ben niye ölüyorum lan? Abi neredesin ya? Of. Sinirim bozuldu. Neredesin dedim. Deme. Ulan neredesin? Ulan. Buradayım. Ne? Oo.
Kolaysın. Kardeşim skoru görmüyor musun? 7'ye 4 falan. Lan. Al lan. Bu bana sökmez. Sana ne söküyor zaten? La bunda M249 mu var? Olabilir kardeşim, olabilir. Kim bilir? Oo. Ah, nerede bu ya? Gidip bir bakayım. Oo. Yetti ama lan, yetti. Hı. Hı. Lan senin yüzünden benim silahım gitti. Gel lan, yumruk vs var mısın? Varım lan, gel. Hı. Hı. 76 trilyon 756 milyar 335 milyon 256 bin 599 yıl sonra. Abi efendim kardeşim. Vallahi şu oyunu bir bırakamadım. Vallahi ben de bırakamadım. Çok sarıyor. Şimdi ben senden daha iyi oynuyorum değil mi? Yo, ben senden daha iyi oynuyorum. Ulan var ya, bu size kafatla kırarım ha. Ben sana daha iyi oynuyorum. Bu daha iyi oynuyorsun. Sen benden daha iyi oynamıyorsun. Ve son bir satımsa. Ben seni gelip de o 10'da 9 yenmedim. Yemiştin. Ama bunu etki etmez. Nasıl etki etmez? Öf. Ne boş yaptık. Çıkar şunu ya. Abi ben senden daha iyi oynuyorum işte. Kabul müsün? Değilim lan. Kabul değilim. Hatta sen hayırdır kardeşim. Olası sana hayırdır. Bayırdır. Hıyardır. Kapa lan çeneni. Oğlum, seni var ya gebertirim ha. Ulan sen kimsin? Ulan ben Pupkin'im. Peki ya sen kimsin? E ben de Melon'um. Yani sen karpuzsun. Ben ise bir bal kabağıyım. Yani ben senden daha büyüğüm. Es. Ne var yani?
Hı. Gel bakalım kim daha güçlü. Ula ben sende PUBG'de de güç konusunda da daha üstünüm. La sen kimsin? Dedim ya oğlum ben Melon'um. Değil Pupkin'im. Lan bize ne senin Pupkin'in? Evet lan sana ne ulan benim Pupkin'liğimden? Sana ne oğlum benim Pupkin'liğimden? Ulan asıl benim melonluğumdan sana ne salak. Seni var ya öldürürüm ha. O biraz zor. Yo çok kolay. Görmedin mi? Seni PUBG'de nasıl öldürüyordum? Oo. Malsın kardeşim malsın. Değilim lan. Oğlum, abi, biz abiler olarak sizden daha üstünüz. Siz kimsiniz lan? Abiz. Evet doğru. Doğru, sen niye boş konuşuyorsun? Ağzının ortasına. Kes lan. Sen. O. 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 Ha. <laughs> Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Like atıp abone ol. Oha. Neyse bay bay. Görüşürüz.